Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir Ali. Bugün sizlerle birlikte bir tane kalp çizeceğiz pastel boyalarla. İsterseniz izlemekten önce videoya like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Lan, nereye? Gel. Hah, geldi. Tamam. Bir adet defter, bir adet pastel boya, bir adet makas ve iki adet kalem ve silgi. İlk önce defterimizi alıyoruz. Orta sayfalarından ben hiç daha kullanmadım. Daha yeni aldım. Sizin için boş harcıyorum. <coughs> Tövbe yarabbim, ne olmuş? Şöyle tam şu dibinden böyle kesiyoruz. Kesmeyi de lazım değil. Ben böyle kesemediğim için makasla kesiyorum. Böyle kestiğiniz zaman kesebilirsiniz. Kesil. Zor kesiliyor makasla da. Keşke bilseydim. Ya. Çok kötü. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum biliyorsunuz. Onun için şuradan beni sevindirmek istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı, videoyu bildirimleri açmayı unutmayın. Dilim dönmüyor tövbe. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir tane soru soracağım size. Siz hiç bir tane zor durum sınav olsa hem de zor durum olsa ne yapardınız? Mesela 4 milyon çarpı 5 milyon öyle. Ama neyse. Şuraya bir tane kalp çizeceğim. Siz kalp istiyorsanız, yaprak istiyorsanız ne derseniz çizin, ben kalp çizeceğim. Şimdi bunu keseceğim. Dur. Kesmek de zor oluyor ya. Arkadaşlar bir tane video eklemiştim. Ona 2 tane like gelmiş. Lütfen biraz daha abone olun. Ya da ben mi karşınızda? Yeah, Aralık.
Tamamdır. Ama arkadaşlar iyi hizada kesin ve güzel çizmesini yapmanıza destek olun. Kötü yapmanıza destek olmayın. Tamam. Şimdi böyle ince kalp yaptım, ben yapamadım. Pastel boyalarla. Pastel. Şimdi bir tane defter almam lazım. Ben defter diyorum ya. Yine. Pastel boyalarımızı, kalbimizi ya da yaprağımızı neyimiz olursa buraya alıp tam uçlarını, yani tam şu taraflarını boyayacağım. Rengarenk boyayacağım. Siz bir tane tek renkli de yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Ama ilk önce kırmızıyla başlayacağım. Türkiye. Neyse. Şöyle ucunu dikkat edin arkadaşlar. İçini de yapabilirsiniz ama boşa harcayacaksınız. Ucunu yapsanız yeterli. Mavi. Ben kırmızı ve mavinin birleşik olmalarını çok seviyorum. Lan R yaptım. Tövbe estağfurullah. Mavi. Mavi ve kırmızıları, yani her rengi biraz daha uzunlatmanız gerekiyor. Rengarenk yapanları diyorum. Kahverengi. Para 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 para. Sonra bunları içine bir şey de yazabilirsiniz. Bir şey de çizebilirsiniz. Öğretmenler gününe de 23 Nisan'a da 23. Neyse, her şeyi çizebilirsiniz. Müdürünüze de, rehber öğretmeninize de. Böyle. Abala hep bara bara ba. Sonra yeşil alacağım. Siyah. Abala bir bara. Arkadaşlar ben burada çizerken siz de video abone olmayı unutmayın. Sadece bir tane tık yapacaksınız ya. Bu kadar kolay. Yani o düğmeye basmasanız sanki dünya yok olacak. Tövbe ya. Ben siz de istediğiniz gibi benimki gibi bana bakarak yapabilirsiniz. Tam şöyle yapıyorum ben arkadaşlar. Böyle uçlarını boyuyorum. Ama arkadaşlar bayağı bastırarak yapmanız gerekiyor. Beyaz, beyaz, beyaz olur mu ya? Yok, beyaz. Tamam.
Sarı rengi kullanmadım ben ya. Allah'ım yarabbim, ne kadar akılsız ben ya. Arkadaşlar, ben niye bu kadar akılsız bilmiyorum. Sarının yanına yapacağım. Şimdi yine mavi. Koyu mavi değil, açık mavi yapıyorum. Bastır bastır. Sonra yine kırmızı alıyorum. Son çizgimiz. 3, 2, 1. Tamam. Halloldu. Şimdi bir tane sayfaya alıp, boş sayfa alıp şöyle dağıtacaksınız boyaları. Dağıt. Bastırarak dağıtmanız gerekiyor bu arada arkadaşlar. Dağıt. Dağıt. Anam yırtıldı lan ya. Ama olsun, merak etme, bir şey olmaz. Abala hey bara bara. Kötü oldu bu ya. Biraz kötü oldu arkadaşlar. O için biraz şöyle renklendiriyorum. Bir iş bu. Ya, ne yapıyorum ben ya? Hem de ben ne şarkısı söylüyorum ya. Beni şu an Falas diye şarkısı. Şimdi sarı renk. Sarı burada. Biraz oraya böyle renklendir. Tamam oldu galiba. Böyle oldu. Arkadaşlar. İçine ben yazacağım. Doğum günüm kutlu olsun. Çünkü benim doğum günüm. Şiir de yazabilirsiniz. Şarkıda. Ben böyle düz yazı yazacağım. Doğum günü. Canım kendim <laughs> yazayım, ne yazayım? Neyse ben biliyorum. Siz de yapıyorsunuz, ben de sizinle birlikte gidiyorum. Ben yazmaya uğraşmayacağım. Kesiyorum. Ama arkadaşlar kalbi kesmeyeceksiniz. Sayfayı keseceksiniz. Happy birthday to you. Diğer sayfaları da kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için boş sayfalarım gitti. Bir like atıp abone olarsanız var ya çok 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 sevinirim. Daha 2 like'ımız var. Bir tane aboneye bile yetişmedik. Hemen.
Tamam arkadaşlar, benimkisi böyle oldu. Sizler de yapmak istiyorsanız bu videoyu izleyin. Benim yaptığım gibi yapın. Bu da boş kaldı ya. Neyse, yırtık oldu. Bir yırtıya git. Beni takip etmeyi, Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. TikTok'tan da istediğiniz yerden takip edebilirsiniz. Yani ben her yerde varım. Bu videomu beğendiyseniz, bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Bay bay.